Nasıl bakıyorsunuz bu yeniden yargılama tartışmalarına?
Aslı Hanımcığım, biz geçen sene sizinle de çok bir araya geldik Kanal Bey'le. Bağımsız, tarafsız ve etkin yargı Türkiye için olmazsa olmazdır dedik. Adil yargılanma hakkı insan onurunun, temel hak ve özgürlüklerin korunmasının güvencesidir dedik. Şimdi bizim hukukçular olarak, avukatlar olarak yıllardır söylediğimiz ÖGM'ler kaldırılmalıdır, anayasaya aykırıdır, insan haklarına aykırı bir yapıdır, adil yargılanma hakkına aykırıdır diye yıllardır söylediğimiz bir husus bugün gündeme geldi. Biz bundan memnuniyet duyuyoruz hukukçular olarak. Neden? Çünkü gerçekten ÖGM'ler 2012 5 Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı 6352 sayılı kanunla da tespit edilmiştir. Anayasaya, insan haklarına, demokrasiye aykırı bir yapılanmadır. Adil yargılanma hakkına aykırı bir yapılanmadır diye tespit etmişti. Şimdi bunu herkes söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanı söylüyor, Başbakan söylüyor, Ana Muhalefet Partisi Başkanı söylüyor, Barolar Birliği Başkanımızın çıkışı ortada, zaten söylüyordu. Biz hep söyledik, hep söyledik. Ama bizim söylediğimiz bu noktaya şimdi herkes gelmiş oldu. Bu bir tespittir. Burada gerçekten vicdanları kanatan, yıllardır hukuksuz bir yargılama sistemi devam etmektedir. Ve bunun mağdurları vardır. Esas olan o mağdurları düşünmektir. Şimdi hukuk hiçbir zaman siyasi iktidarın veya siyasetin yarışı içerisinde, çarpışması içerisinde, mücadelesi içerisinde değildir ve asla da kalmamıştır. Şimdi herkes hukukçuların söylediği bir sözü kendi lehine olursa benden, öbürünün lehine olursa ondan gibi değerlendiriliyor. Ama biz hukukçular olarak her zaman hukukun yanında tarafız ve hukuken doğru olanı söylüyoruz. Şimdi gelelim formüllere. En son
Evet, herkes şimdi bir şeyler söylüyor.
evet, bu güzel bir arayış.
Mesela Metin Feyzioğlu'nun önerisi üstünden ilk olarak konuşalım isterseniz.
Tabii, tabii.
Metin Feyzioğlu diyor ki geçici ikinci madde konulmuştu. Özel yetkili mahkemeleri kaldıran madde. O geçici maddeyi kaldıralım ve özel yetkili mahkemelerin kaldırılması ile ilgili onların görevsiz olduğuna dair bir kanun çıkartalım ve bu işi yasayla çözelim.
Evet. Evet.
Başbakan Erdoğan'ın söylediğiyle hemen hemen paralel. Görüşmede herhalde zaten bunlar da konuşuldu.
Evet.
Bu öneri nasıl bir öneri? Önce onu sorayım.
Şimdi Bir kere şunu söyleyeyim, sürekli gündeme gelen davalar var. Buradaki öneriler sadece belli davalar için yapılmış öneriler değildir.
Mutlaka.
İncelendiği zaman bu görülecektir ama sadece bu Balyoz Ergenekon'a yapıştırılıyor. Bu da yanlış, bu da yanlış. İşin esasını o zaman kaçırıyoruz. Hukuk herkes için eşittir. Uygulamalar da herkes için eşit olacaktır. Şimdi burada tespiti yapılması gereken şey nedir? Sayın Feyzioğlu'nun Barolar Birliği Başkanımızın önerisinde şu var. Diyor ki ÖGM'ler kaldırılmalıdır. Neden kaldırılmalıdır? Aslında ÖGM'lerin hukuk dışı yapılanmalar olduğunu Türkiye Büyük Millet Meclisi de teyit etmiştir.
Evet.
Evet, 5 Temmuz 2012'de çıkan kanun ile, terörle mücadele kanunu ile tespit etmiştir. Ne diyor? ÖGM'ler kaldırılmalıdır. Ama ne yazık ki aslında hukuk dünyasında bizim hayretle karşıladığımız ve bunu yıllardır eleştirdiğimiz bir yöntemle ÖGM'lerin elinde bulunan davaları devam ettirmesi ve sonuçlandırması gibi bir görevi yine ÖGM'lere veriyor. Diyor ki sen hukuk dışısın, kapatıldın ama devam et diyor. Yani bu kabul edilecek bir durum değildi.
İşte öyle olduğu için herhalde özellikle Balyoz ve Ergenekon üzerinde konuşuyor. Çünkü o davalar da sadece devam etmiştir.
Evet, bu süreçte tabii, bu süreçte daha fazla gündemde olan davalardır bunlar ama onun dışında ÖGM'lerin elinde olup baktığı başka davalar da vardır.
Var tabii mutlaka.
Bunlar bilinmiyor, duyulmuyor ve o dosyalar içerisinde de pek çok mağduriyetler, usul aykırılıkları, hukuk dışı uygulamalar, savunma hakkı ihlalleri ardı ardına kaç kez yapıldı. Biz avukatlar bunları söylemekten artık yorulduk gerçekten. Benim meslektaşlarım Ergenekon davasında 652 celse duruşmaya katılıp savunma haklarını koruyabilmek adına ve müvekkillerinin savunma haklarını <clears throat> ortaya koyabilmek, onları savunabilmek adına çırpındılar.
Ki onlara da dava açıldı.
Çırpındılar. Ve sonuçta kendileri o mahkemelerde sanık durumuna düştüler.
Ergenekon, Balyoz. Evet.
Bu hafta iki meslektaşımızın yargılamasına Silivri'de katılacağız. Ankara Barosu üyesi meslektaşımız da var. Sadece nedir suçu? Mahkemeye karşı bir eleştiri yapmak ve işte neden eleştirildiği de ortada, mahkemelerin artık bu suçların da tümüyle ortadan kalkması lazım. Şimdi bu mahkemeleri herkes eleştiriyor. Yaratanlar da eleştiriyor, uygulayıcılar da eleştiriyor, hakim ve savcılar da eleştiriyor.
Doğru.
Şimdi çift başlı bir yargılama sistemi olamaz bir ülkede. Şimdi birisi başka bir mahkemede yargılansın, diğeri bir başka mahkemede yargılansın demek kanun önünde eşitlik ilkesine de aykırı.
Aykırı.
Ama biz bunu yıllardır uyguladık ve yapıyoruz ve halen de şu anda her gün bu usulsüzlükler devam ediyor. Sayın Feyzioğlu'nun önerisinde İkinci madde kaldırılır ise diyor, ikinci madde ÖGM'lerin elindeki davaları geçici ikinci madde devam ettirmesine ilişkin bir maddedir.
Geçici madde.
İkinci madde kaldırılırsa ÖGM'ler zaten yok. Devam eden davalar o zaman ne olacak? Ona bakmak lazım. Bir kere bu kanayan yarayı bir an önce durdurmak lazım. Bu anlamda atılmış adımları biz Ankara Barosu olarak çok olumlu buluyoruz. Şimdi bu noktada teknik bir çalışmanın yapılması, teknik çalışmayı yapanların kim olduğuna bakılmaksızın, şimdi farklı eleştiriler geliyor, işte efendim hükümet bunu yolsuzluğu kapatmak için kullanıyor vesaire gibi. Biz
Evet, o eleştirileri de soracağım zaten.
yolsuzlukların üzerine de aynı şekilde gidiyoruz. Kaldı ki Ankara Barosu ve Barolar Birliği'dir. Adli kolluk yönetmeliğinin iptali davasını açıp yürütmeyi durdurma kararını götüren olayı. Orada neydi? Yürütmenin siyasi iktidarın yargı üzerinde bir hakimiyet kurmasını engellemekti amacımız. Bunun amacı neydi? İşte bu tür bütün operasyonlarda, yolsuzluk operasyonlarında veyahut da diğer operasyonlarda tarafın kim olduğuna bakılmaksızın, şüphelinin kim olduğuna bakılmaksızın herkese eşit derecede soruşturmanın gizliliği ilkesi çerçevesinde yargının bağımsız ve tarafsız olması içinde siyasi iktidarın kim olursa olsun A partisi gelir, B partisi gelir. Bakın şekil, isimler önemli değil. Biz bunları geçmiş dönemlerde de yaşadık. Bizim sistemi doğru kurmamız lazım. O sistemin içerisine hangi parti gelirse gelsin, siyasi iktidarların mücadelesi hep kendi lehine olayı çevirmek noktasında oluyor. Burada A şahsı, A partisi, B partisi hiç fark etmez. Biz hukuk adına konuşuyoruz. Şimdi geçici ikinci madde kaldırıldığı zaman olaya bir bakmak gerekiyor. ÖGM'ler kaldırıldı. ÖGM'lerin elinde mevcut devam eden davalar var. Poyrazköy, işte casusluk vesaire gibi davalar şu anda devam eden davalar. O davalar ÖGM'ler kaldırılınca doğrudan doğruya ağır ceza mahkemelerine gidecek. Onlar o şekilde. ÖGM'lerin karar vermiş olduğu ve Yargıtay'a giden davalar var. Örneği nedir? Ergenekon. Yani bunu somutlaştırarak söylemek adına Ergenekon diyoruz. Bunun dışında başka davalar da vardır mutlaka. Onları bilmediğimiz için söyleyemiyoruz. Yargıtay'da bulunan davalarla ilgili bir önerisi var. Sayın Başkanımızın diyor ki 5 Temmuz 2012 milattır. Neden milattır? ÖGM'lerin hukuk dışı yapılanmalar olduğu, hukuka aykırı mahkemeler olduğu tespiti yapılmıştır.
Evet.
Bu yapıldığına göre bu tarihten sonraki verilen kararlarla ilgili Yargıtay elinde bulunan davalarda ÖGM'ler kaldırılmıştır. Görevsizlik kararlarını verip Kararları bozarak tekrar ağır ceza mahkemelerine göndersin.
Ağır cezaya gönderecek. Peki balyoz için, şimdi balyoz bitmiş bir her şeyiyle dava.
Evet, balyoz kesinleşmiş bir dava. Kesinleşmiş davalarda da yine tabii ki kanun hükmüyle getirilecek bir konu. <clears throat> Aynı zamanda da CMK'nın 311. maddesinde de vardır. Yargılamanın yenilenmesi usulü. Yargılamanın yenilenmesi yoluna gidilmelidir diyor. Yani Yargıtay'ın kesinleşmiş olan kararlarıyla ilgili de doğrudan doğruya artık görevi bitmiş ve kanuna aykırı yapılandığı tespit edilmiş mahkemelerde verilen kararlarla ilgili yeni bir başka bir yani yargılamanın yenilenmesinin koşulları vardı. Mesela yeni delil, işte yeni tanık vesaire gibi.
Onlara bakılmaksızın.
Bakılmaksızın bunlar bozulup yeniden yargılanmalıdır diyor.
Peki şimdi şunu merak ediyorum. Tabii balyoz özelinde konuşuyoruz ama dediğiniz gibi bu birçok davayı ilgilendiren bir şey.
Tabii, tabii.
Özel yetkili mahkemeler kurulduğundan kaldırılışına kadar olan bütün davalar o zaman yeniden yargılama kapsamına girip ağır cezaya mı gidecek?
Hayır, yani burada Sayın Feyzioğlu'nun açıklamasında, formülünde 2012 milat olarak alınıyor.
O 5 Temmuz'u alıyoruz.
Yani ÖGM'lerin hukuk dışı olduğunun Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kanunla tespit edildiği tarih. Ondan sonraki kararlar esas alınıyor. Şimdi Sayın Sabih Kanadoğlu'nun bugün açıkladığı bir formül var.
Evet, ona gelelim.
Bu aslında her zaman uygulanan bir yöntem. Evet. 308. maddedir. CMK'nın 308. maddesidir. Burada Yargıtay Başsavcısına doğrudan doğruya kesinleşmiş kararlarla ilgili başvuru hakkını 308. madde vermiş. Diyor ki kesinleşmiş bir Yargıtay'ın dairesi tarafından onanmış mahkeme ile ilgili kararıyla ilgili Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının, biz o zaman Balyoz'da hatırlarsanız o çağrıyı yapmıştık ve beklenmişti.
Evet, beklenmişti, çok beklenmişti.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının itiraz yoluyla dosyayı Ceza Genel Kurulu'na götürmesiydi. Ceza Genel Kurulu 30 kişiden oluşan Hakimler Kurulu ve burada olayın daha detaylı, farklı fikirlerle tartışılması elbette çok daha doğru olacaktı. Ama biliyorsunuz sanık vekillerinin yapmış olduğu başvuruyu itiraz yolu olarak Sayın Yargıtay Başsavcısı götürmedi.
Evet.
Fakat şimdi Sayın Kanadoğlu Üstadımızın söylediği bir şey var. Diyor ki artık toplumsal bir ihtiyaç haline gelmiştir. Gerçekten toplumda büyük bir beklenti var. Bu davalarda o zaman Yargılananlar, kesinleşmiş mahkumiyet kararları alanlar burada çürüyecek mi? Eğer bir usulsüzlük, bir hukuksuzluk var ise bir kişi için bile olsa, bir kişi için bile olsa adaleti aramak zorundayız biz.
Mutlaka.
Yani o bir kişi için, bir masum kişi eğer mahkum olmuş ise adalet yok olmuş demektir. O bakımdan kafalarda zaten ciddi bir soru işareti var. Yani Türkiye'de özellikle bu son zamanlarda görülen davalarla ilgili kamu vicdanının rahatladığını söylememiz mümkün değil. Neden? Hep tartışıyoruz.
Evet, hala bitmedi.
Hep tartışıyoruz.
Mesela balyoz evet sonuçlandı, hükümler verildi artık ama hala tartışıyoruz.
Tabii. Tabii. Ama tartıştık. Evet, neden tartıştık? Çünkü geçmişte yapılan o kadar hatalar var ki, usul hataları o kadar fazla yapıldı ki, mahkeme savunmayı dinlemedi, savunma delillerini dinlemedi, savunma tanıklarını kapıya gelmiş olmasına rağmen diyor ki ben verdim emri diyen kişiyi kapıya gelmiş olmasına rağmen mahkeme salonuna alıp dinlemedi.
Evet.
Bunların hepsi ayrıca tabii sahte üretildiği söylenilen ve elde ispat edilen pek çok bilirkişi raporuyla ispat edilen ki davanın esasını oluşturan o dijital veriler hiçbir zaman yeniden bir bilirkişiye bile gönderilmedi.
Hatta çoğu ispat edilen.
Şimdi biz hep bu usul hataları üzerinde durduk. İşin esasına bakmadık. İşin esasını mahkeme bilir, mahkeme bakacaktır, yargılama yapacaktır.
Tabii, mutlaka.
Yargılamanın sonunda çıkacaktır. Ama ne yazık ki, ne yazık ki o kadar fazla usul hatası yapıldı ki kararlarda adalete ulaşıldığı noktasında kamu vicdanı oluşmadı. Onun için de hala tartışıyoruz ve bakın bu olaydan şu anda etkilenecek en az 1000-2000 kişi var.
Evet, evet.
En az.
Bu da hatta sadece bildiğimiz davalar, tanıdığımız kişiler ama tanımadığımız kim bilir kaç kişi var özel yetkili mahkemelerde yargılanan.
Evet. Kişiler tabii ki. Sadece son davalarla ilgili konuşuyoruz. Birkaç kişi var. Şimdi tekrar <clears throat> Sayın Kanadoğlu'nun önerisine gelelim.
Evet, çok kısa alayım, ondan sonra fazla zamanımız kalmadı.
Evet.
Konuşmak istediğimiz bir konu daha var çünkü.
Evet, evet. Şimdi kanun yararına bozma usulü vardır. 309-310. Maddelerinde CMK'nın. Orada aslında temyiz yoluna gidilmeden kesinleşen kararlar içindir. O bazıları Adalet Bakanı niye itiraz etsin, işte savcı kanun yararına bozma yapsın deniliyor ama burada yapılacak olan şey ancak temyiz yoluna gitmeden kesinleşmiş yargılamalar içindir.
Evet.
Sayın Kanadoğlu'nun önerisi olayın kesinleşmiş davalar yönünden yargı içinde hızla çözümü getirebilecek bir yöntem.
Evet, daha hızlı, yasal düzenlemeden daha hızlı bir çözüm.
Bu da denenebilir. Ama tabii bu bir beklenti. Beklenti üstünden
Bir de Yargıtay Ceza Genel Kurulu'ndan beklenilen bir kararın çıkmama olasılığı var. O zaman bu çözüm tıkanma olarak bilemeyiz tabii ki.
kararın ne çıkacağını hiç kimse bilemez. Bir de tabii bu bir öneri. Öneri nedir? Yargıtay Başsavcılığına bir öneridir.
Evet.
Yargıtay Başsavcısı harekete geçebilir, geçmeyebilir, onu bilemeyiz.
Harekete geç önerisi.
O bakımdan tavsiye niteliğinde ve önemli bir öneridir. Fakat burada bir an evvel hazır herkes bir noktada uzlaşmış iken yıllardır süren bu mağduriyetlerin giderilmesi, haksızlıkların giderilmesi ve kanayan yaranın bir an önce tedavi edilmesi için bir kanun düzenlemesi ihtiyacı vardır.
Hı hı. Evet.
Bu düzenlemeyi de Türkiye'de yetkin hukukçularımız, işi çok iyi bilen ceza hukukçularımız oturup düzenlemesini detaylarıyla yapabilir.
Yapabilirler, tartışabilirler.